Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir video ile karşınızdayız. Bir kutu açılış videomuz olacak. E, Logitech'in G üç yüz beş marka e, mouse'unu inceleyeceğiz. Öncelikle hızlıca bir kutu açılışı yapacağız. Daha sonra mouse'umuzun teknik özelliklerine bakacağız. Hemen başladım bile kutumuzu açmaya. Evet, kutumuzdan çıkardık mouse'umuzu. Ee, yine içerisinde belgeleriyle çıktı. Faturalar birlikte. Şimdi mouse'un kendi kutusunu açıp bakalım gerçekten içinde mouse var mı? Evet, mouse'umuz bu şekilde bir mouse'umuz. Bunu dört yüz liraya aldık. Şu andaki fiyatı büyük ihtimalle daha pahalı. Kutunun içerisinde yine Logitech'in kartı, bir sticker'ımız var. İşimize yaramayan ıvır zıvırlar. Bakalım başka ne çıkacak içerisinden. Evet, bir kablo çıktı. Bir tane de pilimiz var. Kablo ne işe yarıyor? Çok bir fikrim yok. Şöyle bir kablo. Pilimizi nasıl takacağız? Hemen ona bakalım. Pilimiz şuradan takılıyor. Artı eksi artı şu şekilde. Şuradan da bilgisayara takıyoruz. Ve otomatik kurulum yapılacaktır. Yani mouse'u e, ledli bekliyordum ama hiçbir yerinde led yokmuş. Şimdi denemeye geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Mouse'umuzla birlikte bilgisayarımızın başına geldik. Mouse'umuzu bilgisayarımıza taktık ve kullanıma başladık. Daha sonra U S B aparatına taktık. Ee, anlamlandıramadığımız U S B kablomuz uzatma kablosuymuş. Yani U S B e, wireless cihazını U S B wireless cihazını bu şekilde bağlıyoruz. İsterseniz bunu çıkartıp çıkartıp bunu direkt olaraktan da bağlayabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Taktığımızda yine çalışıyor olacaktır. Bu kısımda ise Logitech G Hub üzerinden mouse'umuza ne yapabiliriz ona bakacağız. G üç yüz beş mouse'umuzun adını tıklıyoruz. Ee, gelen ekranda gördüğünüz gibi, e, şu kısımda mouse'un hızını değiştirebiliyoruz. Sol sağ tuşları ve orta tıklama tuşu, buna da yine, e, farklı komutlar atayabiliriz. Mesela ileri komutu atanmış. Bu komutun yerine farklı bir komut atalım. Atayalım. Mesela page up diyelim. Yani sayfayı yukarı kaldırsın. Buna da page down, yani sayfayı aşağı kaydırsın. Mouse'umuz o ka-, e, çok profesyonel bir mouse değil. E, yani sadece değiştirebileceğimiz şeyler kısıtlı. E, yani bunları değiştirdik. Diğerleri zaten, e, kendi fonksiyon tuşları. E, D P I döngüsünü değiştirmek için bir tuşu var. E, onun dışında orta tıklama tuşu var. Ona belki, e, bir fonksiyon atayabilirsiniz. Ama, e, buraya fonksiyon atamak, e, çok işimize yaramayacaktır. E, mouse'da R G B ya da L E D aydınlatma yok. Tamamen düz bir mouse. Sadece yanlarında şöyle tuşlar var. E, yani tercih sizin. E, daha uyguna mouse'lar bulabilirsiniz. Ben kendi düzenimi bozmamak için Logitech tercih ettim. E, umarım bu videoda sizin işinize yarar tercihiniz için. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.